Herkese merhaba. Kendine Çok İyi Bak programında bugün konumuz makyaj. Ve yanımda da bir make-up artist var. Yılmaz Deniz ya da Deniz Yılmaz.
Sağ ol. Fark etmez, nasıl söylemek istersen.
Evet, Deniz Yılmaz.
Deniz Yılmaz diyelim.
Deniz'im hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Merhabalar, teşekkürler.
Ben bugün çok makyaj yapan bir insan değilim ama senin bana makyaj yaptıktan sonra nasıl değiştiğimi anlatamam size ki 2-3 tane şey sürdü. Dedim ki gel bunları anlatalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin zaten çok makyaja ihtiyacın yok. Onu başta bir söyleyeyim.
Ama hepimizin bir ışıltı ihtiyacı olmuyor mu?
Kesinlikle. Zaten makyajda en önemli şey şunu söyleyelim öncelikle. Makyaj değiştirmek demek değil, sizde olanı, güzel olanı ortaya çıkartmak.
Hı.
Bu mantığı bir anlarsak doğru makyaj yapmayı da öğreniriz diye düşünüyorum. Çünkü çok çoğunlukla şu var şu anda. Sosyal medyada da görüyorum. Makyaj değiştiriyorlar tamamen. Yani sen yapıyorsan o sen değilsin. Farklı biri çıkıyor. Bu bir makyaj değil.
Filtrelenmiş gibi değil mi?
Evet, bu bir makyaj değil.
Bizim bu Instagram'da kullandığımız filtreler gibi.
Aynen, kesinlikle. Yani benim tarzım daha çok sende olan o güzelliği, canlılığı ortaya çıkarmak, seni değiştirmeden o doğal güzelliğini öne sürmek. Bu.
Şimdi ben sabah kalktım.
Hı.
Her sabah yaptığım gibi yüzümü temizledim, nemlendiricilerimi, serumlarımı kullandım.
Evet. Evet.
Ama bir türlü şu makyajı yapmaya fırsat üşeniyorum.
Böyle üşeniyorsun. Bir de yoğun makyaj da yapmak istemiyorsun.
Ama zaten cildim temiz diyorum. İşte belki bir balm sürüyorum dudağıma ve çıkıyorum.
Çok kolay.
Bana bir anlatsana, 10 dakikada sür şunları çık Dilek dediğin neler?
Çok kolay. Aslında çok basit. Çok da pratik bir şey.
Hı hı.
Bizim bu olaya express make-up diyoruz. Express make-up.
Tam da demek istediğim bu.
Aslında Avrupa'da, yurt dışında çoğunlukla bayanların, çalışan bayanların hep uyguladığı, burada da ofislerde çalışan bayanların hep express make-up arabasında giderken de yaparlar. Bu kadar basit. Ama evinizde nasıl yaparsınız hemen gösteriyoruz o zaman şimdi.
Hadi bakalım, hazır mısınız?
Şimdi öncelikle bir kendimizin cilt tipimizi, cilt türümüzü çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yanlış ürünler kullanmamamız gerekiyor. Şimdi güzel bir cilt, bakımlı, dolgun, henüz genç, <laughs> genç bir cilt ama olgun da olabilir, hiç fark etmez. Bu cildimizi öncelikle yumuşatmamız gerekiyor. Günlük nemlendiricimizi yüzümüze sürdük. Ben şimdi öncelikle bir losyon nemlendiriciyle, yağsız bir nemlendiriciyle cildine hafif bir nemlendirici sürüyormuşum gibi düşün.
Hı hı. Tamam.
Senin cildine bunu şöyle tampon şeklinde.
Bu çok önemli değil mi? Kuru cilde makyaj yapılmaz.
Asla. Onu hiçbir zaman yapmayın. Muhakkak bir nemlendirici. Biraz daha şöyle alalım. Benim sürdüğüm ürünün anti-aging özelliği de var. Hani siz anti-aging'ler kullanıyorsanız o şekilde sadece su bazlı, anti-aging özelliği olmayan, sadece nem veren, yatıştıran bir ürün de kullanabilirsiniz. Bunu uyguladıktan sonra benim tercihim şu.
Bazen fondöten sürmek istemeyiz. Fondöten kullanmak istemeyebiliriz. Onun yerine ben daha çok renkli nemlendirici veya renkli güneş koruyucular var.
Şu BBCC'ler gibi mi?
Onlardan birini sana denemek istedim. BBCC gibi ama benim kullandığım ürün biraz daha farklı.
Hı hı.
SPF 30 içeriyor. Biraz daha fondötenin yerini alıyor.
Ha, hem de güneş koruyucusu.
Akşama kadar güneşten ve tüm çevre faktörlerden koruyor. Bu tarz bir ürün kullanacağım. Küçük konsantre bir miktar yeterli oluyor. Fondötene benzer. Bunu isterseniz elinizle direkt sürebilirsiniz ama ben fırçayla uygulayacağım ilk etapta.
Hı hı. Bir gösterelim mi şöyle? Şu kadar yetiyor.
Şu nokta küçücük bir nokta yeterli. Fondöten fırçasıyla belirli noktalara dokunduruyorum. Bunu siz elinizle 2 dakikada evde yapabilirsiniz. Ama ben her zaman bir fondöten fırçası öneriyorum. Neden? Bu fondöten fırçaları drenaj, kan akışını hızlandırır. Yani bir masaj görevi yapar ciltte. Cildi canlandırmakta çok etkilidir. Aklınızda bulunsun.
Sen böyle tok bir fırça bu.
Aynen. Masaj etkisi vardır çünkü.
Hı hı. Öyle hissediyorum şu an.
İlk etapta bakın şöyle oval hareketlerle tüm yüzünüzü fırçayı gezdiriyoruz. Bunu sabahları muhakkak yüzünüze yapın. Ciddi anlamda cildinizin canlandığını hissedeceksiniz. Kaba bir şekilde şöyle sürdükten sonra fırçamı bırakıyorum. Elimle ürünü tüm cildime, göz altı da dahil yayıyoruz. Evet.
Şöyle bir göstereyim kendimi.
Hemen cilt tamamıyla eşitlendi cilt rengi. Bir fondöten gibi kalın değil ama incecik bir şey de değil ve cildi çok güzel. Tek başına böyle bile çıkabilirsin. Onu da söyleyeyim yani.
Renklendim çünkü ışıl ışıl oldu.
Hemen renklendik. Bunun arkasından hızlı bir şekilde göz altımıza bir aydınlatıcı. Yine ben çok hafif bir ürün kullanacağım.
Hı hı.
Ucu fırçalı. Bunun içeriğinde birazcık da bazı ürünler var. Kafein içeren ürünler var. Kafein içerirse o kan akışını ve koyu halkalanmayı, torbalanma varsa anında alır. Ben o tarz bir ürün kullanıyorum.
Hı.
Göz altına çok hafif bir ışık veriyorum. Bunları şu anda anlatarak yaptığım için biraz daha uzun geliyor ama siz evinizde 10 dakikada bitirebileceğiniz iştir.
Tabii canım.
Tampon şeklinde parmağımla oturtuyorum. Bakın bunu. Bu ürünleri direkt şöyle sürmeyin. Tampon şeklinde oturtmanız gerekiyor.
Böyle süpürüyor gibi oluyor değil mi?
Süpürüyor ürünü zaten. Yerleşmiyor ürün oraya. Bakabilirsin. Şimdi geldik hemen hızlı bir şekilde cildinizi renklendirmeye. Ben bir allık ve bir highlighter'ı beraber karışık kullanıyorum. Sana daha çok böyle bir gold rose, değişik, içerisinde şeftali, pembelik hepsinin bir arada olduğu ara bir ton kullanacağım.
Hı hı.
Yanında da bir highlighter'la karıştırarak bunu da yapın.
Süper.
Highlighter kullanmak her zaman cilde bir ışık verir, aydınlık verir. İkisini karışık olarak kullanıyorum.
Bak bunu bilmiyordum hiç karışık.
Çünkü Express Make-up'ta kontura vakit ayıracak bir zaman yoktur.
Evet, hemen yapıp çıkıyoruz.
Evet.
Gece makyajı da başka bir zaman yaparız.
Tabii o zaman yoğun makyajda çok ayrı tiyolar var.
Yoğun makyaj. Onda ne diyorlar var, ben biliyorum.
Highlighter'ı tüm yüze, özellikle T bölgesine
Burada allık sürerken de bir yanlışımız var. Onu da bir hatırlatalım mı?
hemen anlatacağım onu da. Şu highlighter'ı T bölgesi, Erosya'yı dudağın üst kısmı ve çene kısmı özellikle oturtturuyoruz. Allığımızı sürerken her zaman şu kulak hizasını baz alın. Kulak üst kısım hizasını şu şekilde düşünün. Şu kenara gelecek şekilde allık oturur. Buralara allığın gelmemesi gerekiyor. Çünkü gün içerisinde yorgun ifade verir. En yanlış uygulama şeklidir. Highlighter'la karıştırdım. Cilt bakın yüz yanaklar hemen yukarı kalktı. Gördüğünüz üzere. Bakayım. Bu. Müthiş. Zaten yüz güzel. Ne sürsek gösteriyor. Şimdi Express Make-up dedik. Yoğun bir göz makyajı yapmayacağız bu durumda. Ne yapmamız gerekiyor? Daha çok krem farları tercih edin. Krem farlar bu konuda çok pratiktir. Krem farlar genelde suya ve tere dayanıklı olur. Ben içinde yani kimyasal olmayan daha bitkisel bir marka tercih ediyorum ama istediğiniz markayı tabii tercih edebilirsiniz. Açık tonda bir krem farı tüm göz kapağıyla beraber kaş altına kadar yediriyorum. Bu gözü de daha toplu tutar bu arada.
Hazırım.
Krem farlar göz kapağını da topluyor. Tabii bakım yapan markasına göre de değişiyor. Onları araştırırsınız tabii. Parmakla oturtturuyoruz, yediriyoruz bu farları. Fırçayla değil. Bakın kaş altına kadar açık rengini kaş altına kadar sürüyorum. Buraya kadar. Tüm kaş altı, göz kapağı gördüğünüz üzere açabilirsin gözünü. Bir ton koyusunu çok hafif bir gölge yapacağım. Çünkü çok hafif bir gölge lazım. Yoğun bir göz makyajı yapmayacağız ama o gözü bir derinleştirmemiz gerekiyor. Bunu ister bir kalemle yapın ama kalemle daha zorlanırsınız. Size pratik ürünler öneriyorum o yüzden. Krem farı gözün uç kısmına, şu sadece hareketli göz kapağı kısmına dokunduruyorum. Kaş altına bu gelmiyor ve parmakla tampon şeklinde çok fazla yaymadan oturtturuyorum. Evet, gördüğünüz üzere hemen göz kapağı bir ton koyu oluyor.
Gölgelendi de.
Gölgelendik, evet.
Evet.
İşte şeyden kurtarıyor sizi. Gölgeli bir makyaj yapmaya uğraşmaktan kurtarıyor.
Evet. Farı sürmek.
Ekspres makyajın özelliği bu.
Farı, evet.
Bunu derinleştirmem gerekiyor. Derinleştirmek kirpikle başlar. Şimdi sonbahar günlerindeyiz. Biraz canlılık istiyoruz. Ben sana böyle birazcık Mavi lacivert tonunda bir maskara uygulayacağım. İstediğiniz renkle bunu yapabilirsiniz. Bu lacivert biraz daha sana böyle gözüne bir canlılık, ışıltı verecektir. Siz de böyle tercih edebilirsiniz. Çok canlı renkler değil de biraz daha koyuya, evet acı kahveler de derinlik verir ama ben bugün özellikle lacivert sana.
Acı kahveler. Ya. Çok güzel rengi.
Aşağı bakıyoruz. Bakayım. Evet. Yani renkli bir maskara kullandığınızda neredeyse hiç göz makyajı yapmanıza bile gerek kalmayabiliyor bazı durumlarda.
Harika, harika. Bazen siyah ve laciverti karıştırıyorlar. Onu öneriyor musun?
Önerebilirim tabii. Normalde makyaj tekniklerimiz de vardır. Gece makyaj tekniğini bir gün yaptığımızda onu anlatacağım. Koyu renk siyah maskarayı sürdüğümüzde kirpiklerin ucuna saks mavi tonda görünür bir renkler uca geçebiliyoruz.
Ha.
Olağanüstü olabiliyor. Yine aşağı bakalım. Maskarayı yoğunluğunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yoğun kirpikler sevenler iki kat maskara sürebilir. Ben şimdi bir kat daha süreceğim. Kirpik her şeydir. Maskara sürdüğünüzde makyaj gösterir. Maskarayı sürmediğinizde yüzünüze istediğiniz kadar makyaj yapın. Her zaman sanki baktığınızda bir eksik görürsünüz. Tamamlayıcı budur. Makyajı tüm tamamlayan budur. Gözdür yani. Alt kirpikleri elinizden geldiğince maskara sürmemeye çalışın.
Hı hı.
Alt kirpikler gün içerisinde biraz dağılır. Ne kadar da olsa hafif aşağı iner. O göze yorgun ifade verir.
Evet.
Şu olay gözü daha yukarıda gösterir, daha canlı gösterir. Evet.
Harika.
Şimdi geldik dudaklara. Ben dudaklarda pembeliği severim. Gül kurusu pembe tonlarını severim bayanlarda. Çok hoş olur.
Günlük makyajda da gayet güzel.
Günlük makyajda zaten günlük makyaj için özellikle sana gül kurusu kullanacağım.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha kalem ruj, biraz daha nemli, yarı sat matin dediğimiz, yani böyle satin mat ama böyle kuru mat da değil. Bu tonlarda rujları sana tercih edeceğim.
Hı hı.
Hafif bir dudak kalemi. Zaten dudak çerçeven güzel. Nemli bir görüntü vereceğiz. Böyle bir anda ışıl, yüzüne ışık gelecek.
Harika. Süper. Süper.
Önce dudak kalemiyle ruju birbirine match yaparak kullanıyorum. Şu şekilde. Dudak kalemi her zaman kullanın. Çoğu kişi dudak kalemi kullanmaktan kaçınır. Dudak kalemi dediğimiz zaman o eski sistemler, kalın dudak çerçeveleri akıllarına geliyor çoğu insanın sanırım. Öyle değil. Dudak kalemi o şekilde kullanılmaz. Dudakta konturu hafif belirgin yapmak.
Belli belirsiz değil mi?
Ruju onunla match yapmak. Aynen. Arkasındaki fırçalar vardır bunların.
Hı hı.
Dudak rujla karıştırarak kullanıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Ruju oturtturur. Kalem rujun kalıcılığını arttırır bu arada.
Dudak kalemi kullanın kesinlikle. Hangi renk rujlarınız varsa her ruja uygun bir dudak kaleminiz olsun.
Evet, yine bir ruj için kalem almaya gidiyoruz buradan çıkıp.
Bu günlük hafif makyaj olduğu için yoğun bir parlatıcı sürmüyorum. Zaten rujum satin parlıyor.
Budur.
Ay. Çerçeveyi şöyle fondöten fırçanızla dudak çerçevesini şu şekilde daha belirgin hale getirebilirsiniz. Yüzünüze sürdüğünüz fondöten fırçası, bu da küçük bir tüyo vermiş olayım size. Yüzünüze fondöten sürdünüz veya concealer sürdünüz. Bunu dudak ruj olayı bittikten sonra dudağın çevresini o elinizdeki fırçayla şöyle çevirdiğinizde bakın dudak etrafı, dudak daha ortaya çıkar. Etrafın böyle bir ışık gelir. Bu çok önemli. Küçük bir detay ama o kadar önemli ki. Yapın, deneyin, farkı göreceksiniz.
Yapalım. Tamam.
Okey. Evet. Express make-up'ımız bu.
Budur. 15 dakikada bitirdik. Biz çok konuştuk ama yine de 15 dakikada bitirdik.
Ama bak gördüğünüz üzere iyi bakın. Tamamen canlı, güne hazır. Yani bunu istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Ben size canlı renkleri önerdim. Sonuç ortada, bir şey dememe gerek yok. Çok hoş oldu. Gerçekten canlandım. Çok iyi gördüm.
Makyajsız da olmuyor.
Zaten yüz güzel. Bir şey dememe gerek yok da olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Ne demek.
Ben de bundan sonra express make-up'ımı yapmadan çıkmayacağım. Öğrendim de bunları. Neler kullanmam gerektiği hakkında senden daha da tüyo alacağım.
Tamam, tamam.
Sormak istedikleriniz olursa lütfen videonun altına yazın. Biz cevaplarız. Deniz'in zaten Instagram sayfasında paylaşacağım sizinle. Ne diyoruz? Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.